Bir şey var, onu sormak istiyorum. Lavlar biliyorsunuz toz bulutları dünyamızı kaplıyor ve zaman içerisinde de bunların yaşanacağı söylendi. O toz bulutları gitmeyecek dendi. Hakikaten gitmeyecek mi o toz bulutları? Çünkü mevsim değişikliğine neden oluyor.
Yani bir takım iklim değişikliklerine neden olacak ama yukarıya fışkırtılan, püskürtülen o tozlar zamanla iniyor yere.
Yağmur yağarak indiğini de söylemişlerdi.
Yağmur iniyor, iniyorlar. Ama ara sıra hala o İzlanda'daki yanardağ ara sıra hala püskürtüyor. Ama o ilk püskürttüğü kadar yoğun değil şu anda. Dolayısıyla püskürtme sırası mesela sadece İngiltere'deki havaalanları kapatıldı. Bu sefer Avrupa'daki havaalanları kapatılmadı. Yani o kadar yoğun püskürtmüyor. Yoğun püskürtmeye devam ederse astronomların düşündüğü yeryüzündeki iklim değişikliği mümkün olacak o zaman.
Evet ama daha böyle bir şey henüz söz konusu değil ama bir açıklama vardı.
Yok.
Bu artık bu şekilde devam edecek. Zaman zaman da bunlar artık yaşanacak. Hani alışmalıyız gibi bir haber çıkmıştı.
Alışıyor insanlar. Şimdi Urfa'da yaşayanlar mesela çok rahat alıştılar. Çünkü Irak'tan müthiş toz bulutları geliyor. Ve gökyüzüne bakıyorsunuz, sarı bir toz bulutu var. Ve güneş ışığı inmiyor Urfa'ya. Ve insanlar nefes alırken müthiş zorluk yaşıyorlar. Orada birçok hastalık meydana çıkmaya başladı. Yani bir şekilde gidip oradaki insanları incelemek lazım. Eskiden çok nadir gelirdi bu toz bulutları Urfa'ya. Şimdi daha fazla geliyor. Aslında bu olaylar hep meteoroloji uzmanlarının olayı ama ben olayı yaşadığım için, gördüğüm için rahatlıkla konuşabiliyorum. Gerçekten çok kötü. Soluduğunuz zaman toz soluduğunuzun farkındasınız. Dolayısıyla güneş bir tuhaf gözüküyor orada. O kadar yoğun toz bulutları var. Ara sıra daha Afrika'nın kuzeyindeki çöllerden gelen toz bulutları mesela Akdeniz'in üzerinde çok güzel gösteriyor. Bunu uydu fotoğraflarından görüyorum bazen. O tür tozlar var. Dolayısıyla yanardağın püskürttüğü tozlar da kalsa yukarıda, ki bunlar epey uzun süre kalıyor işte. Ben Urfa'da gördüm. Geldi bir toz bulutu 4-5 gün kaldı.
Çok enteresan, evet.
Ama uzun süre kalırsa tabii ki iklim değişikliğine neden olacak bunlar.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Haftaya görüşmek umuduyla.
Rica ediyorum.